Bu hayat seni bana çok gördü. Dışarıda binlerce insan varken bir tek bana çok gördü. Kim bilir kaç insan görüyor her gün o güzel yüzünü. Gözlerine kimler dokunuyor gözleriyle. Ve hiçbiri de bilmiyor ne kadar şanslı olduğunu. Sensiz geçen günler, aylar, saatler asır gibi geçerken, yanımda olduğunda ağır yürüyen akrep bile koşardım kovala diye kovanı. Ben seni ömürlük dilerken ömrüme, seninle yirmi dört saati çok gördü bu hayat bana. Sen benim aminsiz duam, sen benim yürek yaram, sen benim en güzel acımsın. Hayat beni seninle sınadı, sensizlikle sınadı. Al bu sevda taşı yüreğine, al bu acıyı kat ömrüne dedi. Acın bile güzel. Zamanın neresinde olursak olalım, nerede olursak olalım, yerin hep aynı benim deli yüreğinde saklı sevdam. Biz seninle kitapların satırlarında, şarkıların mısralarında, gökyüzünde gördüğümüz martılarda, üzerimize konan kelebeklerde buluşacağız. Ben sana hiç kıyamadım, kıyamadığımsın. Bu yüzden yürek sızım, ben bu hayattan kırgınım. Bir kaldırım taşına bile nasip etti de seni, bir bana çok gördüğü için. Bir bana çok gördüğü için. Ben hayata kırgınım, sana değil.